Merhaba. Bugün sizin için hem çok çok önemli hem de oldukça kişisel bir konuyu, histerektomi kararını konuşacağız. Elimizdeki kaynaklara şöyle bir baktık ve bu konuyu her yönüyle anlamanıza yardımcı olalım istedik. Amacımız bu biraz karmaşık tıbbi bilgileri sizin için olabildiğince açık, net ve hatta ilgi çekici hale getirmek. O zaman hemen başlayalım mı? Histerektomi deyince tam olarak ne anlamalıyız? Nedir bu?
Histerektomi en basit tanımıyla rahmin yani tıptaki adıyla uterusun ameliyatla alınması işlemi. Rahim biliyorsunuz gebelik sırasında bebeğin büyüdüğü, geliştiği organ. Bu ameliyattan sonra da doğal olarak artık gebe kalmak mümkün olmuyor.
Anladım, anladım. Peki bu ameliyat hep aynı şekilde mi yapılıyor? Yani farklı teknikler, yöntemler var mı? Teknoloji ilerledi sonuçta.
Evet, güzel soru. Günümüzde temel olarak üç farklı yöntemden bahsedebiliriz. Birincisi açık cerrahi. Bu daha geleneksel yöntem. Karında daha büyük bir kesiyle rahim çıkarılıyor. İkincisi minimal invaziv cerrahi. İşte bu daha yeni teknik. Karında çok daha küçük kesiler yapılıyor. Bir kamera yani laparoskop ve incecik cerrahi aletler kullanılıyor. Bu da ya doğrudan ya da robot yardımıyla ki ona da robotik cerrahi diyoruz, yapılabiliyor.
Robotik cerrahi.
Aynen. Üçüncü yöntem de vajinal cerrahi. Burada da adından anlaşıldığı gibi rahim vajina içinden yapılan bir kesiyle alınıyor.
Yani daha küçük kesi, daha hızlı iyileşme demek mi bu minimal invaziv ve vajinal olanlar için? Bu kulağa çok iyi geliyor.
Evet, genellikle öyle. Minimal invaziv veya vajinal cerrahi sonrası normal aktivitelere dönüş çoğunlukla daha hızlı oluyor, daha konforlu diyebiliriz.
Peki ameliyatta sadece rahim mi alınıyor yoksa duruma göre başka organlar da alınabiliyor mu? İşin içine başka neler girebilir?
Bu tamamen ameliyatın nedenine ve sizinle doktorunuzun ameliyat öncesi yapacağı konuşmaya, ortak karara bağlı aslında. Rahimle birlikte bazen şunlar da alınabiliyor. Mesela serviks, yani rahim ağzı. Vajinal histerektomide zaten mutlaka çıkarılıyor ama laparoskopik veya karından yapılan ameliyatlarda, yani açık cerrahide alınabilir de bırakılabilirdi. Eğer serviks kalırsa bu önemli, düzenli pap smear testi, hani şu rahim ağzı kanseri tarama testi yaptırmaya devam etmek gerekiyor.
Anladım, yani serviks kalırsa takip devam ediyor. Başka?
Başka, yumurtalıklar alınabilir. Yumurtalıklar çok önemli biliyorsunuz. Hem yumurtaları üretiyor hem de östrojen, progesteron gibi kadınlık hormonlarını salgılıyor. Bu hormonlar da kalp sağlığı, kemik sağlığı için kritik rol oynuyor.
Eğer yumurtalıklar alınırsa hormon tedavisi yani yerine koyma tedavisi gerekebilir.
Hormon konusu önemli.
Kesinlikle. Bir de fallop tüpleri var. Hani yumurtaları taşıyan o incecik tüpler. Bazen onlar da yumurtalıklarla birlikte veya tek başına alınabiliyor. Özellikle gelecekteki bazı kanser risklerini azaltmak amacıyla yapılabiliyor bu. O yüzden ameliyat öncesinde doktorunuzla hangi organların alınıp hangilerinin kalacağını çok net konuşmak hayati önem taşıyor.
Çok net anlaşıldı. Peki tüm bu operasyonlar neden gerekli oluyor? Yani hangi sağlık sorunları bir kişiyi histerektomiyi düşünmeye itiyor?
Genellikle ama genellikle diyelim, diğer tedavi yöntemleri denenmiş ve pek işe yaramamışsa histerektomi bir seçenek haline geliyor. En sık nedenlerden biri anormal rahim kanamaları. Yani aşırı veya düzensiz kanamalar, hayat kalitesini düşüren, hatta kansızlığa yani anemiye yol açabilen kanamalar. Miyomlar da çok yaygın bir neden, rahimdeki iyi huylu kas urları bunlar. Bazen baskı yapabiliyor, ağrıya, kanamaya sebep olabiliyorlar. Sonra pelvik organ sarkması var, yani rahmin aşağı doğru vajinaya sarkması durumu.
Evet.
Tabii bir de işin kanser boyutu var. Rahim veya serviks kanseri ya da kansere dönüşme riski taşıyan hücreler, yani kanser öncüsü durumlar. Hatta bazen ailede genetik olarak kanser yatkınlığı varsa önleyici amaçlı bile yapılabiliyor. Son olarak da endometriozis gibi durumlara bağlı olabilen ve bir türlü geçmeyen kronik pelvik ağrı da bir neden olabiliyor.
Anlıyorum. Nedenler oldukça çeşitliymiş. Peki diyelim ki kişi ameliyat olmak istemiyor. Başka yollar, alternatifler var mı?
Elbette var, kesinlikle. Histerektomiyle tedavi edilen pek çok durum için ameliyatsız tedavi seçenekleri de mevcut. Eğer ameliyat fikri size sıcak gelmiyorsa, doktorunuzla diğer tüm tedavi alternatiflerini konuşmanız çok önemli. Hatta ameliyat olmamanın getirebileceği olası sonuçları da konuşmak lazım.
Bu da önemli bir nokta. Peki karar verme sürecinde başka nelere odaklanmalı? Özellikle çok kritik dediğiniz noktalar var mı?
İki nokta var ki gerçekten çok kritik ve üzerinde dikkatle dikkatle durulmalı. Birincisi, gelecekte çocuk sahibi olma isteği. Bunu konuştuk biraz ama tekrar vurgulayalım. Histerektomi sonrası gebelik mümkün değil. Eğer ileride çocuk sahibi olma gibi bir düşünceniz varsa, bu durumu ve size uygun olabilecek diğer seçenekleri doktorunuzla mutlaka enine boyuna konuşmalısınız.
Evet, bu çok net. Peki ikinci kritik nokta?
İkincisi ve belki de en çok kafa yorulan konu, yumurtalıkların alınıp alınmayacağı meselesi.
Evet, bu yumurtalık konusu gerçekten çok önemli anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla. Hormonların bir anda kesilmesi büyük bir değişim olsa gerek, özellikle menopoza girmemiş kadınlar için.
Kesinlikle öyle. Yumurtalıkların alınıp alınmaması kararı verilirken yaşınız, genel sağlık durumunuz, bu durumun sizi nasıl etkileyebileceği gibi faktörler çok önemli.
Özellikle menopoza girmediyseniz ani menopoz belirtileri yaşayabilirsiniz. Sıcak basmaları, kemik yoğunluğunda azalma riski, cinsel istekte bazı değişiklikler. Menopoza girmiş olsanız bile potansiyel kalp sağlığı etkileri tartışılıyor. Gerçi bu konudaki araştırmalar henüz %100 net değil ama yine de bir faktör. Bunları doktorla çok detaylı konuşmak lazım. Tabii yumurtalıkların alınmasının faydaları da var. Adet döngüsüyle ilgili sorunlar tamamen bitiyor. Bir de çok nadir de olsa yumurtalık kanseri riski ortadan kalkıyor. Yani işte tüm bu fayda ve risk dengesini kişisel durumunuza göre kurmak gerekiyor. Bu çok kişisel bir karar. Aslında yapılan çalışmalar oldukça umut verici. Histerektomi geçiren pek çok kişinin ameliyat sonrasında mutlu, dolu dolu bir yaşam sürdürdüğünü gösteriyor araştırmalar. Hatta çoğu kişi ameliyat öncesi yaşadığı o rahatsız edici belirtilerden, yani ağrıdan, kanamadan kurtulduğu için kendini eskisinden çok daha iyi hissedebiliyor. Rahatlıyor yani.
Bu harika bir haber. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bugün histerektominin ne olduğunu, neden ve nasıl yapıldığını, alternatiflerini ve karar verirken dikkat edilmesi gereken o kritik noktaları sizin için derinlemesine konuştuk. Kısacası bu önemli sağlık kararını verirken daha bilinçli olmanız için temel bilgileri özetlemeye çalıştık.
Belki üzerinde düşünebileceğiniz son bir noktada şu olabilir, özellikle yumurtalıkların alınıp alınmaması gibi uzun vadeli etkileri olan kararları doktorunuzla konuşurken, tıbbi gerçeklerin yanı sıra sizin için hangi kişisel değerlerin önemli olduğunu düşünmek, gelecek beklentileriniz, yaşam kalitesi öncelikleriniz, bunları kendinize sormak, süreci sadece tıbbi bir işlem olmaktan çıkarıp daha kişisel ve anlamlı bir yolculuğa dönüştürebilir sanırım.
Çok değerli bir bakış açısı bu. Bu aydınlatıcı ve keyifli sohbet için çok teşekkürler. Bize katıldığınız için size de çok teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.